4 Ekim Hayvanları Koruma Günü kapsamında anaokulu çocuklarımızla birlikte belediyemizin barınağına ziyarete geldik. Amacımız çocuklarımıza empati duygusu kazandırmak, sahipsiz hayvanlara sahip çıkmalarını sağlamak.
Gel.
El uzatmayın çocuklar.
Hadi bakalım, gel gel.
Isırabilir, bakın, el uzat.
Oyuncak değil zaten. Kediyi sevebilirsin, gökkuşağı sınıfı.
Ya biz sevemiyoruz.
Çocuklar, fazla böyle sıkmayın ama kediye. He?
Teşekkür ediyoruz. Emre, Emre al kitabını oğlum.
Almayan var mı?
Aa, ben
Teşekkürler.